Şimdi ben bir e, değişken atamak istiyorum. Buradaki şeyi gösterebilmek için. E, bunu değişken atamamın sebebi şu. E, bu çözüm biraz karmaşık. Ben bunu basit gösterebilmek için değişkenle çözmeyi denedim ve oldu. Yani <laughs> yani boyutları tutarlı, sadece bir gösterim. Tıpkı diferansiyellerde kullandığımız çözüm teknikleri gibi. Sadece ki bu da diferansiyel. Yani elde edeceğimiz sonuç da e, oh, diferansiyel. E, şey kalem nerede? Bu muydu? Neyse, anlarız onu. E, şimdi biz ondan da bahsedeceğim de e, ilk önce şeyi e, şeye gelmeye çalışıyorum. E, Hubble sabitini atamadan önce şey dedik. Ben o değişkenle birlikte çözeceğim. Şimdi bir U değişkeni koyuyorum ben buraya ve bu önceki şeyde kısımda bahsettiğimiz initial, yani ilk referans koordinatlara, yani galaksiler arasındaki o kümenin, galaksi kümeyi oluşturan sistemin toplam yarıçapına ve zamana bağlı olduğunu söylüyorum. Ve buna diyorum ki ne olacaktır? Ee, R, R I, T bölü R I. Yani bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bakın. Bir U R I fonksiyonu var. Bu ilk şey ve bu da artık bu e, fonksiyonun asıl benim ilk seçtiğim galaksiler arasındaki yarıçapın e, yani uza, e, yarıçapın e, bu fonksiyona kadar çarpılmış hali bize yeni bir fonksiyon veriyor. Tıpkı şey gibi. E, benim vücudumda bir e, kanser var. Bu kanser işte bir fonksiyon hızıyla yayılıyor. İlk hızda bu fonksiyon sıfır. Hiç hastalığım yok. Vücudun işleyişi nedir? Stabil. Sonra devreye giriyor. Vücudun işleyişi çarpı e, etki olarak düşünün. Ne olacaktır? Arttıracaktır, değil mi? O kadar bir şey. Lineer yani. Yani <laughs> ee, tamam. Şimdi bunun ne yaptım değişkenlerde? R, R I T'nin türevini aldım. Bunu karşıya attım. Şöyle atalım. R I. R I burada sabit bir sayı. Dolayısıyla bunun zamana göre birinci türevini aldığımda, ben türevleri noktayla gösteriyorum biliyorsunuz. Ee, R I T ne olacaktır? U dot nokta yani R I T çarpı birincinin türü sabitin, yani sabit. Değil mi? Okey. Yani şey yaptım. Chain rule yaptım. Türev alma kuralı. Ee, aynı şekilde e, bunun artık ne olduğunu biliyoruz. Bakın bu neye benziyor? Benim ilk formüllerde yazdığım şeye benziyor. V T eşittir A of T çarpı R I. Hubble sabiti. Değil mi? Evet. Bu gösterimlerden bir tanesi bu amacı. Ee, ve buna artık şey dedim.
E, H I R I diyorum. Okey. Aynı şekilde e, R double dot alırsam, yani bunun ikinci türevini alırsam R I T eşittir U double dot, yani onun zamana göre ikinci türevi, iki kere türevi, ikinci mertebe e, çarpı R I olacaktır. Tamam. Şimdi bakın. Önceki eşitliklerde, eğer videoyu geri saramazsınız çünkü bu farklı bir video. E, hatırlarsanız biz şey demiştik. R double dot eşittir eksi dört pi g over üç, yani bölü üç e, rho i. Tabii onun başında bir şey daha <laughs> vardı. Yazmayı unuttum. R I küp bölü R kare i R I T. Tamam. Şimdi eğer ben e, şimdi videoyu bir duraklatın isterseniz. Şununla şunun arasında bir bağlantı var mı? Ve eğer varsa ben bunları nasıl ifade edebilirim? Şuna bir bakalım. Ben devam edeyim. Siz e, ya burada aslında dört işlem yapıyoruz. Hani türev dışında bir şey yok. Henüz yok. <laughs> e, bunu yaptık. Ne çıktı biliyor musunuz? Bu tabii şey kendi yaptığım dönüşüm benim. Burada bunu ifade etmenin farklı bir yolu var. Hubble sabiti ile ilişkili olarak. Ee, onu da şöyle yaptım. R double dot bölü R I ne olacaktır şu işlemde? Ee, R double dot bölü R I, yani bu R I ve T'nin fonksiyonu. Bunları yazmak önemli. Ne olacaktır? U double dot R I T olacaktır. Şimdi onun yerine koyacağım. Burada da şey var. Şeye benzemiyor mu? <laughs> Seviyorum ya bunu. Ee, yani kendiniz çözünce harbiden mutlu oluyor yani. Demek istediğim o. Ee, şimdi dolayısıyla artık şunu şu şekilde yazma imkanım oluyor benim. U double dot eşittir. Burada bulduğum gibi eksi dört. Bu arada ezberlemiyorum ben, o yüzden bakıyorum. Ee, yani kendim de elde ederim ki zaten öyle yaptım. Yani bunları yazmadan önce e, dört aya yakın kendim elde ettim. İşte eğri uzayda dahil. Ee, sadece hiçbir şekilde ezberlemedim. Ezberleyemezsiniz ya. Nasıl ezberleyeceğim? Mantığını bilmek lazım. Yani neyi açıklamaya çalışıyoruz? Amaçladığımız şey bu. Ee, ya işlem karmaşası çok fazla, o yüzden bakıyorum. Ee, eksi dört pi g over üç rho i r i küp bölü r i r kare.
Ki zaten bakın biz e, ne demiştik? R I altta bunu çevirdiğimizde ne oluyor biliyor musunuz? E, yani R I ve bunun karesi dolayısıyla e, eksi dört pi g bölü üç e, R I küp rho i bölü u kare R I küp olacaktır. E buradan aslında U'nun U'yu çekersek e, eksi dört pi g bölü üç rho i bölü u kare, e, u double dot tabii bu olduğunu e, görüyoruz. Bu biraz şeyi anımsatıyor. Hubble genişlemesinin ivmesini. Yani e, ne kadar şiddetli, ne kadar büyük, ratio gibi, yani büyüklüğü gibi e, olduğunu bize söylüyor. Ve e, buradan e, bunu bulmuş oluyoruz diyoruz. Evrenin aslında e, nasıl genişlediğini bize söyleyen denklemler bunlar. Bunun önceki video ile kıyaslanmasını da şu şekilde yapabiliriz. Bir kalem. Şunu alalım. Şey, notlar tamamen bana ait. Biz ne demiştik? Ee, önceki videoda işte biz e, D eşittir. Kalem bitmiş. Yani bitecek zamanı buldun sen de. D eşittir A of T çarpı R. İşte hız dolayısıyla bunun birinci türevi zamana göre ne oluyor? A nokta oluyor. R'nin sabit bir alalım, hatta yazmayalım. İvme de aslında A nokta nokta oluyor değil mi? Burada bulduğum şey aslında bu A. Çünkü biz dinamik olarak bunu yazmaya kalktık. Okey. Sonra ne yapmıştım zaten? İşte bir bölü iki M V kare, yani kinetik enerji artık ne oluyor? A noktanın karesi oluyor. A noktanın karesi oluyor. Eksi kütle çekim enerjisi, potansiyel enerjisi G M bölü M bölü D, yani A of T. A oluyor, eşittir. Bunun durumlarını değerlendirmiştik. Ne demiştik? İşte bu sıfır eşit olabilir. Ee, sıfırdan büyük olabilir. Sıfırdan küçük olabilir. Nasıl bir küçük işaret? Heh. Sıfır eşitse dengede bir sistem. Kritik durum dediğimiz şey bu. İşte bakın evrenin kritik durumunu da burada ispat edeceğiz. Büyük olan durum var. Bir de küçük olan durum var. Buradaki şeyler eğer enerji, yani toplam enerji sıfırdan büyükse bize e, bağımsız bir sistem verir. Unbound, yani o kütle çekim kuvvetine bağlı olmayan bir kuvveti verir. Bu kuvvetin anlamı şudur. Evren sonsuza kadar e, genişler. Open Universe diyoruz. Hepsinin ispatını yapacağım. Sadece E, trailer gibi oldu. Özet tanıtım. E, sıfırdan küçükse eğer biz buna e, bağlı sistem diyoruz. Yani e, nasıl bir şey var biliyor musunuz? Evrenin kinetik enerjisi belli bir yere kadar kütle çekim enerjisine baskın. Galaksi kümesi olarak düşünün. Yani evren belli bir yere kadar genişliyor. Şey böyle evrenin yarıçapı artıyor. Belli bir yerden sonra şurada bir kritik noktamız var. Bu kritik noktadan sonra artık mesafeler azalmaya başlıyor. Evren çökmeye başlıyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Artık kinetik enerji bu noktada giderek azalıyor. Burada kritik nokta, yani bununla bunun birbirine eşit olduğu nokta ve daha sonra artık kütle çekim enerjisi baskın gelmeye başlayıp evrendeki her şeyi çekmeye başlıyor. Evrendeki her şey birbirini çekmeye başlıyor. Büyük collapse dedikleri şey bu. Büyük çöküş. Fark ettiyseniz ama yine belli bir yere kadar genişliyor. Çünkü ilk başta bir enerji var. Sen bu enerjiyi yok edemezsin. Ve ikincisi de bunların sıfır olma durumu. Yani eşittir sıfır. Birbirlerine eşit olmaları. Bu durumda da zaten kritik çözümdür. Ee, biz kritik case'i ilk değerlendireceğiz. Buradan e, evrenin yoğunluğunu hesaplayacağız. Ki evrenin yoğunluğu e, ilk dönemlerde suyun yoğunluğundan daha küçük. Şu anda e, benzer. E, Hubble sabitinin değerini bulacağız aynı şekilde. E, H eşittir altmış yedi nokta üç kilometre bölü saniye megaparsek bulacağız. E, bu tabi Planck gözlemevinin yaptığı, pardon, e, uydusunun yaptığı bir ölçüm. Bunu doğrulayacağız diyoruz.